UEFA Şampiyonlar Ligi'nin dördüncü haftasında Karabağ, konuk ettiği Chelsea ile berabere kalarak önemli bir puanı hanesine yazdırdı. Tevfik Behramov Stadyumunda oynanan mücadelede ekiplerden sahadan iki ila iki beraberlikle ayrıldı. Ev sahibi Karabağ'ın gollerini yirmi dokuzuncu dakikada Leandro Andrade ve otuz dokuz dakikada Alejandro Garnacho kaydetti. İki takım da yedi puana yükseldi. Bununla birlikte Karabağ, yedi puana yükseldi. Premier Lig ekibi Chelsea'de yedi puana yükselmeyi başardı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin beşinci haftasında Karabağ, deplasmanda Napoli ile karşılaşacak. Chelsea ise Barcelona'yı konuk edecek. K A R A B A yumuşak G I N iki galibiyeti var. Şampiyonlar Ligi'nde aldığı sonuçlarla dikkati çeken Karabağ, dört haftada iki galibiyet, birer beraberlik ve mağlubiyet yaşadı. Daha önce Benfica'yı üç ila iki ve Kopenhag'ı iki ila sıfır mağlup eden Azerbaycan temsilcisi, Atletik Bilbao'ya üç bir yenildi. Dakikada Derrick Lacasse'nin attığı golle bir ila sıfır mağlup etti. Pafos'un puanını beş yaptığı ligde Villarreal ise bir puanda kaldı.